Sonra kalecilik ve antrenörlük dönemlerinizdeki anılarınızdan biraz bahseder misiniz?
Ya anı çok var.
Değil mi? Doğal olarak.
Yani hangi anılar, ne tür anılar?
Yani komik olabilir. Hani size göre en komik gelen bir anınızdır ya da böyle en, evet.
En komik anılarımızdan bir tanesi kaleciyi otelde unuttuk. Maça giderken.
<laughs> Çok iyi.
Hem de Beşiktaş takımı. Beşiktaş'ta oynadığım dönem 2002 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Kjaer isimli bir Danimarkalı kaleci arkadaş transfer edilmişti.
Evet.
Benden de yaşça bayağı büyüktü. 38-39 yaşlarındaydı yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
İlk Ankaragücü maçıydı. Benimle aynı odaya verdiler. Biz birlikte kalıyoruz ama dil bilmiyor. Sadece Danca biliyor ve ben de o dili bilmediğim için hani işaret diliyle anlaşıyorduk.
Hı hı. Evet.
Hareket saati yaklaştı, bir 15 dakikamız vardı. Ben saatimle işaret edip ben gidiyorum falan, go falan bir şeyler söyledim orada. Okey okey.